Arabic jumper. Arabic jumper.
Misin?
Arabic jumper.
Turkish camper.
Ya ne yaşıyorsunuz ya?
Turkish camper.
Ne yaşıyorsunuz ya?
Turkish, I love camper.
Arabic jumper.
Anladım kardeşim.
Turkish.
Anladım kardeşim. Uçakta miyavsı birisi vardı, bana kıyafetini saldı, ağladı. Hem de Türktü. YouTube'luk potekli yorum at dedim. İnşallah atar. Eğer o miyavsı ablamız, eğer izliyorsan İloveyo. Hadi Luppo pingin çıkmasın be ilk elin. Ergin kardeş valla sordum işte öyle ya. İnşallah gemime adam inmiyordur. Luppo sen misin? Ben Tayfun ID ID bir şeyler dedim de kanki Tayfun. Hatırlayamadım, kusura bakma. Geminin de benzini yok be. Pinge bak pinge maşallah. Nazar değmişsin pingime. 88 iyi ya, sabah 700. Turbo ile gideceğim, hızlıca gitmem lazım. Yolun yarısına falan belki turboyu keserim. Kaydı durdurmuyorum. 100 kişi var. Miyavsu ablamızın ligi ne acaba? Çok merak ediyorum. Ligimiz taç 2 artı 52 puan. Sadece videodan videoya oynuyorum. Biraz hani oynamam lazım, yoksa olamayacağım diyebilirim. Videodan videoya oynadığım için olamayabilirim. Sıkıntı olabilir o bir tık. Bilemiyorum. Hani ama oynadığım maçlarda da 30 puan, 26 puan alıyorum. Gemi gidiyor ya. Of, seninle mi uğraşacağım ben? Ama önde diyor gidecek. Duruyor mu lan o? Dönsem mi ki? Turbo basarsam geçerim de turbo basamazsam yine o önde olursa geçer beni ya. Bir yaklaşacağım ona da. Aa bak tanıdı sanırım. Aa tanısaydı keşke. Ben dönüyorum ya. Hiç uğraşamam. Puan kartım var ama dönüyorum. Alanı nereye varım? George tarafına. Uçak nasıl geçiyordu? Böyle geçiyordu. O yüzden biz George Bull arkaya hatta Erdem agamız şanslı çıktım bugün de. Zarki altı gidelim bakalım. Deneyelim Zarki altında. Deneyelim değil. Zaten bizim ilk mekanımız orası. Adada ikinci mekan işte. İlk mekana gidelim. Oldlar bilir. Old az kişi var. Kimdi bu? Bunu atan kimmiş? Aga be, eksi mi yedin? Ulan Luka eksi yemiş çocuk. Lupo aynı maça düştük Lupo. Aga eksi 32 mi yedin? Ulan ya. Yine az yemişsin oğlum. Daha 87 kişi var. Ulan Miyavsu ablamız ya. İki de yazmıyordu üstünde. Keşke yazsaydı. <laughs> Gemi verdi. Ben şu gemiyi alayım da araba çıkana kadar gideriz bundan. Miyavsu avcısı mısın be? Hadi bakayım. Gençler, video 40 dakikalık olsun istiyorum. Hadi bakayım Luppo nesin sen be? 40 dakikalık Luppo olsun istiyorum. İsteyen ileri sarabilir. Bu arada cızırtı şeyden dolayı geliyor. Hani böyle çıt çıt sesler. Kulaklığın aparatıyla beraber takmıyorum. Aparatıyla beraber takınca hem soldan hem sağdan ses geliyor. Ve bu sizleri etkiliyor yani. Sizi de etkiliyor. O yüzden maalesef şu anlık bir şu çıt çıt seslere dayanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Elim deyince böyle çıt çıt oluyor. Elim şu an bakın değdirmiyorum. Büyük ihtimal olmaz ama tam bilmiyorum yani. Olabilir. Bilmiyorum, umarım olmaz. Vereceğim kanka araba bana. Çünkü Zarke alan gelecek de. Alandan gitsin bir tane ya. Ya bot mu lan o? Botsa bu arada araba ver, döneyim ezeyim onu ben. Araba versene. Oyuna bak ya. Ha, bir tane araba veremiyor. Bak kaç metre yol gittik. Tabii millet aldı gitti Seven tarafına buralardan. Aldı arabaları. Hala vermedi ya. Çok şaka gibi. 5 dakikadır gemide geziyoruz anasını satayım. Gemi bizim için bir ta ileride de bottu yani. Oha, bir tane daha lan. Bot mu lan, bot bot. Lan bot değil misin yoksa? Gel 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 bana gel sen gel. Gel bana. Gel kardeşim, buradayım gel. Gel gel bana gel. Gel canım benim gel. Vurma öyle. İzlemeyi açalım ya. Benim izleme kapalı olabilir. Açıkmış. Ya geliyorsan gel bot. Oha, öldüreceksin lan. Gelmeyi düşünüyor musun? Bak patlatacaksın gemiyi. Alev de çıkmıyor artık gemiden. İşte botu beklerken olur gibi şu kayıt şeyini kapatamıyorum ama. Bot hadi patlat şunu. Bot vuracak beni be. Bot patlat şunu da gel artık.
Ne yapıyorsunuz? Botçuk hadi ya. Ben sana rushlırsam sen beni vurursun. Hayır. Ez Murat ne yaptın lan? Bu arkadaşlar boku yedik. Lan Luppo. Luppo'yu ben belki inşallah tanırsın ya. Oğlum tanımazsın. Nereden tanıyacak? Kendim ben de ölüm sana Allah. Öyle gelme lan. Motora binip gelme. Aa, görecek o beni. Vuran gelmez herhalde. <laughs> Ay yaptığım şeye bak ya. Sis atıyor oğlum, silahım yok ki. Neyin sisini atıyorsun sen? Botu vuramıyorum ben, salak mıyım? Oha, sis de bana rushlıyor çocuk. Kafa içeri gir kafa. Ya kafa ne yapıyorsun ya? Ulan ya belli olduk. Ya ne bakıyorsun oğlum, zıplayacaksın sandım. Şu uzaklara doğru gideyim de be. Gördü. Ya işsiz misin oğlum ya? Vurmasa ölecek anasını satayım.
Ya oğlum vurma. Oha, sis atıyor. Alana öleceğim bu arada ben. Adamsın lan sen. Ama alana öleceğim. Kit al, kit al, kit al, kit al. Bas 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 bas. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Allah'ını seviyorsan bas. Allah. Lan lootlamaya gelmeyeceksin mi? Kaç Luppo kaç. Yerlerden doğru kaç. İki tane. Allah razı olsun lan senden. Abi. Bak son anda nasıl kurtuluyor. Abi cennetliyim ya. Kalbim temiz. Oğlum kral mı lan bu? Allah razı olsun bundan. Vallahi <laughs> şanslıyım ha. Puan koruma kartım gidecekti. Bir tane kalacaktı. Üzüldüm, korktum ha. Aa, smoke atıyor. Motoru aldın mı lan yoksa? Almış da gitmiştir bile be. Almış da gitmiş. Tamam alan 1900 metre. Şu planörle giderim inşallah. Oğlum kalbimiz temiz be. Harbiden kalbim temiz ha. Abi bu kadar da şanslı olunmaz ya. Ama işte. <laughs> Ay çok komik ya. Bildiğin adam geldi, adamı vurdu gitti. Anan anan. Korktum. Neyse en azından ben o botumu vurdum abi. Ben botum için gelmiştim. Botumu vurdum. Lootum da oldu beleşe. Böyle ölürsün lan benimle uğraşırsan. Lupo yanlış yapılmaz lan. Hadi bakayım. Şu kıçıma tavayı da takayım, belki kıçıma denk getirir biri.
Alan 2700 metre, 45 kişi, lootsuz bir maç. Bismillah diyerek gideceğiz alancaya. İnşallah Allah'ın izniyle yetişeceğiz alana. Buggy de varmış mis. Gider lootlarım ben bir yerlere. Şurayı lootlasam mı? Bu çocuk lootlamıştır ya. Planörle gidelim şu şeye kadar. Buggy'ye kadar. Yükselme ama. Dur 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 dur. Nereye dur dur. Görürsün kardeşim, yakında göreceksin. 2 haftaya kalmaz Luppo'yu Fatih göreceksin yani, öyle diyeyim sana. Hatta kitimi basmayayım ben abi. Sar ben çok vuruyordur. Bas bas ya da vazgeçtim. Çok da pingim var. Basmaz şimdi, internet falan gider. Bas. Oğlum dur lan, çok pingim var. Yine anasını sattığımın pingi çıktı yine. Bak binmedi buggy. Nereye biniyorsun oğlum? Hiç ağaçlardan falan uzak geçmeliyim bu arada. 655 MS var çünkü. 677. Erkenden şu virajları şey yapmalıyım. Baksana abi. Bu nedir ya? Düştü tamam, alana girdik, düştü güzel. 3 kişi izliyor. Sargıya basalım. Yeni alanla gelmeye başladı. Şu kayıt işareti bir gitsin. Hadi bakayım. Ya yine 620 MS'ne başlatma. Alan dışında olunca çıkıyor MS. Alana gireyim düşecek bak, iyi izleyin. <laughs> Ne dedim? <laughs> Ay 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 ay. Alana giriyorum, MS düşüyor. Böyle bir şey var mı? Yine yüksek de. Abi şu MS ile bana yayın açtırıyorsunuz yani mesela. Yayını açsam Allah bilir PUBG'nin görmediği MS'ler çıkar. 500 MS. Yok ya, verilmez abi.
O kadar parayı veriyorsun ama hani interneti sağlayamıyorlar. Yapamıyorsanız bu işi. 3 kas kardeşim, 3 kas da iyidir yani. Temizinden ben de. Bin bin. Nereye biniyorsun abi sen bak. Adam var orada, Georgopol'da gördüm. Hem de 2-3 tane falan. Nereye gideceksin Luppo sen? Şu 800 MS'le çatışabilir misin yani? Of. Bir kulübeye girsem hani yine iyi. Millette hep olduğum yerde duruyor gözüküyorum. Çünkü. Mesela burada adam varsa ölebilirim belki de. Belki de adam beni şu an durup görecek yani, durmuş olarak. Bak geri bile atıyor. Alanın da ortasına geldik bari. Ortasına gelmişken ortalardan da bir kulübe alalım da. Onun içinde duralım. Alana göre bir oynarız da şu altlardan doğru ben bir kulübe almaya gideyim. Yavaştan nereye verecek bakalım, umarım bu tarafa verir. Tamam, denize verdi. Luppo şanslısın bak abi, bugün bu maç çok şanslıyım. Alanı denize verdi, hemen bir gemi alıp denizin ortalarına doğru gideceğim. Çıkar illaki herhalde. 170 MS'ye de düştü. Denizde çıksın bari MS. İnşallah eksi mi yersin? Yemezsin, eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Öleceğim şu an. Şu an yiyeceğim gibi hissediyorum. Hayır hayır ya. Hayır abi hayır. Solda gideceksin. Düz gitmeyeceksin. Düz gidersen adam kafana sıkar. Sür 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 sür. Sür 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 sür. Denize atacağım arabayı direkt. Takla atma, gözünü seveyim. Düz gitmeyin abi bak, adam arkanızdaysa sakın düz gitmeyin. Koltuğa sıktım direkt vurur. Kafa atıyorum. Yavaşça atayım hatta. Şöyle, umarım boğulma şeysi olmaz. Oldu be. Enerji basacağım burada, gemiyi alıp ortaya doğru gideceğim. Sıkıntılı bir iş aslında ama.
Şu an bu yaptığım aşırı sıkıntılı bir iş ama adam görmezse sıkıntısız iş. Pingim yine çıktı çıktı. Al al al. Pingli pingli rank kastırıyorsunuz şurada Luppo'yu yani. Üçüncü alanda 40 kişi veriyorsunuz. Adama diyorsunuz hayatta kal. Luppo da neredesin? Namık Kemal mi desin yani? Oğlum harbi çok pingim var ya. Verdiğimiz paraya yazık yani. Tamam, birazcık gemiye sıkmasınlar. Hayır ya, şu Miyavsu ablamız İlayda olmasın ne olur. Miyavsu ablamız sona kalsın dünkü videodaki gibi. Abi bazı akıllı arkadaşlar var. Adaya giderken beni çok vurdular. Dislike atıyorlar. Ben vurdum sanki. Ben hani adanın yöneticisi benim de ben vurdum. Sanki geliyorlar dislike atıyorlar, abonelikten çıktım yazıyor. Yazık kafana diyorum sana. Adaya gidiyorum daha çok çok vuruyorlar falan demiş. Bir de Cavit Hacızade, ona demiyorum bu yazık kafana. Hani hızlı olman lazım. Beni hiç vuran olmadı yani adaya giderken. Olmuştur, en fazla bir kere olmuştur yani. Etrafa bakın, var mı adam? Denizde adam gözükmüyor. 29 kişi kalmış. Kaç kişi izliyor? 3 kişi. Samo, Real, Furki. Hadi bakalım, hatırlayan hatırlar, bir videodaki gibi oldu. Alana buraya değil de şu tarafa vermişti ama bunda da denizin gemiyi ne yapacağım biliyor musun? Gemi yani yine böyle yan olacak. Geminin burasında kalacağım. Dibinde kalacağım hatta, kimse o spawn diye düşünecek. Orada kalacağım. Mantık şimdi bu. Ama hızlıca yapmam lazım aslında ona. Ama sonradan gidersem gemiyi görmemeleri lazım. Önceden gidersem de denizde adam varsa beni görür. Evet arkadaşlar, son 10 saniye ben başka bir odaya geçiyor ki. Kapıyı da örtüyor ki. Hızlıca çıkıyor ki. Şöyle ne yapacağım biliyor musunuz? Denizde adam var mı? Önce bir kontrol edelim. Şimdi abi şu denizdeki bir alan var ya, bak araba da kafa atmış oraya. Denizdeki bir alan var ya. Oraya doğru şöyle yapacağım ki gemiyi spawn sansınlar mesela. Tam biraz ortalarına gidelim. Tam bak buradayım ya. Yine arabada. O benim bug'im mesela değil mi? Aynen, o benim bug'im. Şimdi burada duracağım, bu gemiyi spawn sanacaklar. Sıktıkları gibi hemen geriye çekileceğim. Anladınız mı? 20 kişi var şu alanda. Güzel puan verebilir, vermeyebilir, bilemem onu. Aslında bilirim hani orta bir puan verecek. Yani 4. alanda 20 kişi o kadar da fazla bir şey değil bence tekliğe göre. Bilemiyorum yani.
Yine alan bende mis gibi. 18 kişi, herkes arabayla birbirini eziyor. Alan bende olması çok iyi. Senpai umarım verir. UMP ile mi sıkıyor lan? Bak McLaren geldi. Yat arkasına. Aha Miyavsu ablam, yemin ederim Miyavsu ablam. Lan o Miyavsu ablamız. Ciddiyim Miyavsu bu arada. O Miyavsu beyaz. Yok, Miyavsu'nun şeyini alandı o. Tamam, patlattı gemimi. Çok iyi. Lan neyine sıkıp patladı gemi, sana sıkacaklar. Senin arabana sıkacaklar biraz. Miyavsu ablamız buna kıyafetini vermiş. İlayda'ydı büyük ihtimalle Miyavsu da. Daha neyine sıkıyorsun, patlattın gemiyi. Gemi patlak bak, şu arkadaki evdeki adam sana sıkacak. Alanda mı değil ama sıkar yani. Ben sıkma da patladı patladı. Oyun bilgisi çok az bence bunun. Gemi patladığını hemen, gemi hızlı patladığını bilmesi lazımdı bence. Mal mısın? Niye patlamıyor lan? Bana sıkacak. Mermisini bitirecek, arkadan biri gidecek vuracak onu. Şuradaki duran adam vurabilir mesela. Yandan. Bak başkası. Ki abi oraya gösterme. Ama gemiye binemiyoruz, o sıkıntı ya. Bak şu mini kaç x şu çekilmiş olsaydı alabilirdim de çocuğu. Vallahi işsizin önüne gidenesin kanka, bunu bil yeter. Güzel güzel. Neyime bakıyorsun kanka, ben suyun altına belki geliyorum yani. Tabii ilk ona girelim biraz, hani bekleyelim. O kardeşimizi mi vuracaklar motorla? Vur onu. What? Oha. Aga be, mini ile vurdular onu bu arada. Thompson cizrem. Abi şu gemi var ya, patlamamış olsaydı nasıl sıkardım adamlara. Mini'nin de mermisi olsaydı bal gibi olurdu. Aleykümselam atacağım. Alana bak. Ben abi sudan doğru gideyim. Smoke'um var mı? 3 tane var. Hatta şu çocuğa gideyim ben. Onu arkalarım aynen. Onu arkalayayım ben. Aa, motoruna binme.
Görme. Ah, 6x'e karşılık veremezdim ya. Verebilirdim aslında. Ama 7. olduk. 2 leşte bence güzel puan verir. Çok da güzel vermedi ama 19 puan iyidir. Bakalım yeni video çıkarabilirsek onu atarım. Bunu atarım. Bilemeyiz. 19 puan ama yani güzel bir puan Taç 2 ligine göre. Bakalım sıralamamı da göstereyim ben size. 4070 sıralama. Ay puanımız. İnterneti kötü tabi biliyorsunuz hani. Tekli sıralama 5121, hayatta kalma kaç? İnternet çöp. 4176 hayatta kalmada. Hayatta kalma zaten biliyorsunuz. İlk ona giriyoruz hep. Hayatta kalma sıralamasında her sezon. Hayatta kalma sıralaması zaten kolay da. Genel sıralamada da ilk 50'deyiz hani çoğunlukla. Geçen sezon ilk 45'te bitirdik. Güzel. 16, 17, 18. sezon Fatih'im. 17. sezon sıralamasını 82 bitirip bu sezonun, pardon, geçen sezonun sıralamasını 45 bitirdim. 30 FPS'im. Pusa pusa 1.80 KD ile geçen sezon 45. bitirdim. As 6 yıldız puanında olarak şöyle göstermek istiyorum. 4827 As 6 yıldız artı 27 puan. Gördüğünüz gibi istatistiklerim bu şekilde geçen sezonun. Bu sezonunkini göstereyim. Bu sezon yüklenmedi daha, bu değil. 70 maç 40 yeniyon. Yani güzel. 2 KD. İyi. <laughs> Aga ayıp değil mi arkadan? Ayıp reis ya valla. Sövmüşsündür illaki. Birilerini sileceğiz agalar. Bir gün oyuna girmeyenler. Aha orada bir G gördüm. Bir G gördüm. Kimsin? Gol. Gel. Aga videoya selam söyle yani. Agamı alayım ben lobime. Selamun aleyküm.
Agam ayıp değil mi arkadan ya?
Reis videodayız ya, yapacak bir şey yok. Aa bak Miyavsu arkadaşlar. <laughs> Yorum atmış. Kanka videoya bir şey...
Eline sağlık kanka.
Sen beni biliyor musun YouTube'da?
Evet biliyorum.
Kanka yapacak bir şey yok.
Görmüş.
Hani gemi bizim, tank bizim, ada bizim. Dikkat edeceksin arkana. <laughs> Ama güzel, ben de 19 puan aldım.
Yok.
Sen kaç aldın?
Eline sağlık.
Senin de. Kaç puan aldın?
Ben 18 aldım. İyi. 18. İyi ya.
18.
Sıkıntı yok.
İyi ya yine. 19 aldım ben de.
Eksi 43. Eksi 40. Eksi 43 yedim bugün.
Oo, geçmiş olsun. Videoya bir şey demek ister misin?
Teşekkürler. Arkadaşlar kanala abone olun. Like atın videoya. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.